Bugün size otomobil dünyasında 2025'in en tartışmalı yeniliğinden bahsedeceğim. Japonya'da tamamen sürücüsüz, direksiyonsuz ve pedalsız olarak üretilen ilk şehir içi toplu taşıma aracı yollarda. Evet, yanlış duymadınız. Bu araçta klasik anlamda bir sürücü yok. Peki, insanlar neden bu kadar tepki gösteriyor? Çünkü bu yıl Japonya'da yapılan bir ankette halkın %64'ü bu teknolojiye henüz güvenemediğini söyledi. Ancak araç gerçek zamanlı yüz tanıma sistemiyle yolcuları otomatik olarak tanıyor ve güzergahı buna göre optimize ediyor. Ayrıca %100 elektrikli olması sayesinde sıfır karbon salımıyla çevreye de duyarlı. Sadece Nisan 2025'te Tokyo'da 1200'den fazla yolcu bu aracı ücretsiz test etti ve yolcuların %87'si deneyimden memnun kaldı. İşte teknolojiyle gelen değişim. Eskiden yolculuk yapan ama şimdi sadece izleyen bir kalabalık. Sence yakın gelecekte Türkiye'de böyle bir otobüse binmek ister miydin?